Kim bu alacaklı gibi? Geldim. Beyim, hoş gelmişsin.
Rüzgar nerede abla?
Odasında uyuyor. Ateşi falan da çıkmadı.
Kim var yanında?
Cemile.
Havva nerede?
Buralardaydı.
Onu bul odama yolla.
Tabii beyim, hemen.
Hoş bulduk Pınar. Sen burada mıydın?
Telefonda sesim kötü geliyordu. Ben de yalnız konuşmak istersin diye burada bekledim.
Yo, iyiyim. Eve gitmeden seni göreyim diye beklemiştim.
Ben de o yüzden bekledim zaten. Seni görmek için.
Güzelmiş. Gözlerine de yakışmış rengi.
Öyle mi? Sağ ol.
Dikkat ettim de benim sana aldığım kolyeyi hiç kullanmıyorsun. Hoşuma gitti demiştin.
Hangisini? Su yolunu mu?
Adını bilmiyorum. Pırlanta olan.
Ha. Seviyorum aşkım, sevmez olur muyum? Ama onun açma kapama yeri bozuldu. Annem düşürürsün takma dedi.
Bana verseydin ya. Kuyumcuya gönderirdim yaparlardı. Neyse. Yarın bana hatırlat da alayım senden. Yaptırayım.
Gerek yok aşkım. Annem vermiş tanıdığı bir kuyumcuya. Bugün yarın gelir kolye dedi.
Adile mi verdi acaba?
Bilmem. Sormadım.
Sen bunu tamirde sanıyorsun. Satıldığından haberin yok. Öyle mi? Bir şey sordum sana. Sustuğuna göre biliyordun değil mi? Hı?
Bu kaçıncı yalan Havva? Önce toprağın gidişiyle ilgili yalan söyledin. Dün Rüzgar'ın yedikleri hakkında. Şimdi bu mu? Bu mu yani? Ya sen niye böyle yapıyorsun? Niye yalan söylüyorsun? Ben sana dürüst, sözü yüzünde diyorum. Sen oyuncunun teki misin? He? Bu dünyada en nefret ettiğim şey yalan demedim mi? Daha bu sabah bana yalan söyleme, dürüst ol. Sorunumuz varsa çözeceğiz demedim mi? Demedim mi? Cevap versene.
Dedim.
Bana kaç kere yalan söyledin Havva? Hepsini bilmek istiyorum şimdi. Eğer seninle evleneceksem, hayatımı seninle geçireceksem sana güvenmem lazım, güvenmem lazım. Sen bana yalan söylüyorsun, nasıl inanacağım ben sana? Sana başka yalan söylemedim diyemiyorsun. Havva sana bir kere soracağım bak. Bir kere soracağım. Daha önce bana ne yalan söylediysen söyleyeceksin, anlatacaksın. Belki konuşuruz, üstünü kapatırız bu konunun. Yok söylemezsen. Nasılsa bunlar benim önüme gelecek. İşte o zaman bu işin dönüşü olmaz. Evet nişanlandık. Evet. Birbirimizi tanıdık. Ama yapamayacağız der, yüzükleri çıkarırız, olur biter. Bana cevap ver Havva. Başka yalan söyledin mi bana? Yok sana başka yalan söylemedim demiyorsun değil mi? Diyemiyorsun. Ne varsa onu da anlatmıyorsun.
Kimsin sen Havva? Kimsin? Benim içimdeki düzgün, dürüst, erdemli kadın mısın? Hı? Yoksa görmediğim bin bir yüzü olan biri mi? Hangisisin? Son yaşadıklarımıza bak. Ben emin değilim artık. Çünkü her yaptığınla şaşırttın beni. Neydi bunlar? Hı? Tesadüf müydü? Üst üste gelen kötü tesadüfler. Hı? Yoksa içinde başka biri mi var? Şimdi git Havva. Bu dediklerimi bir düşün. Sonra geleceksen bana bir cevapla gel. Şimdi git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.